Kadıköy Göztepe'de bir bayan, sonradan öğrendiğimize göre emekli olan bir bayan, bir çocuğun ilahi okumasına müdahale edip nereden öğrendim bu kelimeleri, bu dini kelimeleri diye sormuş. Çocuk da o sırada La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyormuş güya babasının e, ifadesine göre. Kadın buna tepki göstermiş. Demiş ki neden demiş bu küçük çocuğa böyle şeyleri öğretiyorsunuz? Babası da bir takım e, saldırgan diyebileceğimiz hareketler yapmış ki çocuk korkmuş. Çocuk orada demiş ki bakın baba yapma demiş, bırak gidelim demiş. Yani babasından gelen bir saldırı var. Babasından gelen saldırı sonucu çocuk da korkmuş. Çocuk kadının dediklerine tabii ki kadın da kötü bir şey söylememiş. Yani nereden öğrendin bunları? Niye öğretiyorsunuz küçük çocuklara bunları demiş. Tabii babasından gelen aşırı tepki sebebiyle çocuk da korkmuş, orada ağlıyor. Videoda gözüküyor zaten. Neden küçük çocuklara böyle şeyler öğretiyorsunuz? Neden? Şimdi kadının burada göstermiş olduğu tepki son derece haklı. Kadının da işte emekli bir hemşire olduğu sonradan ortaya çıkınca kadının göstermiş olduğu tepkiyi anlayışla karşılıyoruz. Öyle bir duruma geldik ki artık böyle kelimeleri duymak, la ilahe illallah Muhammed'e diye böyle bir şey duyunca insanlar panik atak geçiriyor. Deli şey oluyor. Hemen ceplerini sarıyor. Ulan diyor hırsız var diyor. Yani bu kelimeler artık hırsızlıkla eşleşti. Nasıl ki başörtüsü hırsız, başörtülü bir bayan görüldüğünde aman hırsız mı diye böyle insanlar ürküyor. Yani oradaki bayan da küçücük çocuğa böyle ki yani bu küçücük çocuğa hırsızlık öğretmek gibi bir şey yani. Öyle bir duruma geldik ki biz secdeye vardık. A K P'liler dedi ki aha dedi cemaat domaldı. Hemen ceplerini hortumladılar. Secdeden bir doğrulduk ki anam cepler bomboş. Hortumlamış da saraylar mı desen, Lüks makam arabalarının sürüleri, uçaklar, jacuzziler, şark köşeleri, her yer soymuş soğana çevirmişler. Memleketin doğalgaz, işte memleketin e, yeraltı kaynaklarını peşkeş çekmişler. Ya Erzincan'da maden kazasında öğrendik. Altını çıkarıyorlar. Yüzde üç, yüzde üç kar payı vermişler devlete. Bu gülünecek ya, komik ya. Hiç alma onu da. Onu da almıyorlar zaten. Vergi muafiyeti getirmişler. Onu da al demişler Amerikan şirketlerine. Hal böyle olunca e kadın da emekli zaten, on bin lira maaşla günü ayı geçirmeye çalışıyor. La ilahe illallah duyunca hırsız var. Ya çocuğa hırsızlık öğretilir mi? Yani bugün bugün görüyorsunuz YouTube'da videoları var. Hırsızlık için şeye girmişler. Bir, bir yere hırsızlığa. Kur'an-ı Kerim'e inince alıyor, öpüyor, başına koyuyor. Müslümanız dediler, nas dediler. La ilahe illallah diyorlar. Faizde dünya şampiyonu olduk ya. Hala neymiş? Kadını bir de suçluyor ya. Polis geliyor, kadını suçluyor. Polisin demesi lazım ki ne var bunda ya demesi lazım. Ya burada suç yok ki. Neymiş? Halkı din kin ve nefrete. Ya halkı kin ve nefrete sürükleyen zaten iktidar. Aldı, çaldı, çırptı. İslam'ı hırsızlık için kullandı. Küçücük çocuğa öyle şeyler öğretmek, hırsızlık öğretmekle aynı şey yani. O çocuk oradan babasından alınıp pedagojiler eşliğinde tedavi edilmesi lazım. E küçücük çocuğa hırsızlık öğretilmez. Hırsızlıktır ya. Niye diyorsak la ilahe illallah Muhammeden Resulullah de, değil mi? Bunları söyleyenler artık çaldıklarının bereketini vermesi için yalvarıyorlar Allah'a. Böyle bir hale geldik. Derhal bu vatandaşımızdan, bu bayandan özür dileyin. Babası da özür dilesin, polisler de özür dilesin. Özür dileriz desin. Bir daha arkadaş, herkes la ilahe illallah mı diyeceksin? Kendi kendine söyle, gizli gizli söyle. Kimse duymasın. Artık insanlar ürküyor.